yirmi Kasım iki bin yirmi beş gene atama ile ilgili güzel haberler var. Ben de birkaç dakika içerisinde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada yeni bir Instagram sayfası açtık. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. İlk yoruma Instagram sayfasının linkini paylaşıyorum. K P S S atama takip, hem buradan hem de YouTube kanalımızdan atamalarımızı kolayca takip edin. Öğrenciyken bile atamaları takip etmek önemli. Kaç puanla, hangi sertifikalar istiyor, nerelere, ne kadar arkadaş atanıyor, atama dışında ne gibi şartlar istiyor, bunlar sizin için önemli. Arkadaşlar Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden güzel bir haber geldi. bin üç yüz seksen dokuz tane personel alınacak ve bunun da ben takibini yapıyorum. Büyük, büyük ihtimal bir iki hafta içerisinde bununla ilgili detaylar ve başvuru işlemleri gelir. Usta yardımcısı, aşçı yardımcısı, şoför, düz işçi, bakımcı, sürveyan, sondaj işçisi, teknisyen, topograf, bekçi, akaryakıt, gördüğünüz gibi teknik ressam, fotoğrafçı, kompresör operatörü gibi çok fazla alım var. Umarım sizler de bu alımlarda uygun statüde olursunuz ve en güzel haberde bakın ne diyor? Noter kurası ile alınacak diyor. Umarım siz de başvurun, nasibiniz varsa buradan atanırsınız. Günün bir diğer ilanına geçiyoruz arkadaşlar. Toros Üniversitesi Rektörlüğünden alım var. Mühendislik, elektrik, elektronik mühendisliği alınacak. İktisadi İdare Bilimlerden psikoloji bölümü İngilizce olarak alınacak. Bir de uluslararası ticaret ve lojistik. Burada arkadaşlar uluslararası ticaret, lojistik, uluslararası ticaret, uluslararası ticaret, finansman gibi bakın bölümler var. Finans ve bankacılık, endüstri mühendisliği gibi bölümler var. Bu bölümleri takip edin. Burada İngilizce de istiyor arkadaşlar. Yabancı dilinizin sağlam olması gerekiyor. Bu kadroya başvurmak için başvuru dilekçesi toros nokta edu nokta tr ekranda görmüş olduğunuz adresten alıp doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Başvurular on beş gün içerisinde demiş. Bugün başladı. Bugün itibariyle on beş gün, iki hafta içerisinde başvurunuzu yapabilirsiniz. Toros nokta edu nokta tr adresinden detayları incelemenizi tavsiye ederim. Instagram sayfamız K P S S atama takip. YouTube'da pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları canlı yayın açıyorum. Soru soran arkadaşları beklerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.